İlaç kutusu içeride kaldı. Onu almam gerekiyor. Çekil.
Cemal'ı. Cemal'ı. Benimle çok alakadar oldun hemşire. Allah senden razı olsun. Kocam emretti.
Benim kocam öldü Hasan Efendi. Benim kocam Selanik'te vatanı için cenk ederken öldü. O senin gördüğün benim kocam değil. Düşmanımdır. Senin çocuğunu öldürendir. Diğer bütün masum çocukları öldürenlerin, küçücük kızların ırzına geçenlerin yanındadır. Sana dert değil tabii bunlar. Sen yalnız çıkarına bakarsın. Yunan'a malumat vereceksin öyle mi? Hı? Hiç vicdanı sızlamayacak mı? Ha? Attıkları her kurşun, aldıkları her toprak seni gururlandıracak öyle mi? Ha? Senin oğlunu öldürenlerin yanında duracaksın yani. Oğlunun kemiklerini sızlatacaksın. Ben niye buradayım biliyor musun Ölmez Hasan? Seni öldürmek için. Bu vatan için. O çocuklar için. Seni öldürmem istendi benden. Şimdi bana seni öldürmemem için bir sebep söylesene. Ha? Var mı bir diyeceğin?
Var. Bir diyeceğim var.
Beni öldürürsen büyük hata edersin hemşire. Eğer benim bildiklerimi sen de bilsen, kocana da bana da dua edersin.
Ne diyorsun sen? Niye dua edecekmişim?
Senin kocan var ya hemşire,
Evet.
o öldü saydı. Yunan albayı kocan.
Evet.
O iş zannettiğin gibi değil hemşire. Ne oluyor ya?
Siz kumandanı koruyun. Çabuk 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 çabuk.
Ne oldu? Kimmiş ateş eden?
Etrafa dağıldık kumandanım. Her yerde arıyoruz.
Tutuklu. Tutuklu nerede? Ne olmuş burada? Azize hemşire! Ölmez Hasan nerede?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.